Devlet.
Barış, teşekkür ederiz sana. Ne yapıyorsun?
Devlet ya, yani ormanda temiz tutuyoruz. Temiz tutuyoruz. Her yeri temizleyelim.
Ya hadi dumanda durma fazla, çöpü at. Evet, Barış doğada çöp topluyor şu anda. Ne kadar plastik varsa hepsini getirip, evet, doğamızı ne yapıyoruz?
Temiz tutalım. Temiz tutalım. Temiz tutalım.
O zaman hadi devam daha. Ve şimdi de Mert doğada topladığı plastikleri getiriyor ve bunları doğada yok ediyoruz. Yakarak yok ediyoruz. Yoksa bunlardan kurtulmak biraz zor. Doğamızı lütfen kirletmeyin. Barış.
Alamadım çöp.
Evet, şu anda Barış ne söyleyeceksin bu doğayı kirletenlere?
Ben şey, ben her yeri temiz tutmalıyız. Ve çöp atmamalıyız ortalığa.
Tamam, teşekkür ederiz. Barış'ı lütfen dinleyin. Doğamızı kirletmeyin. Doğamızı temiz tutalım.
Temiz tutalım.